Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bahar dönemi vizeye hazırlık sorularımıza devam ediyoruz. İkinci örneğimiz. Formik asit HCOH karıncalar ısırdığında salgıladıkları tahriş edici bir maddedir. Burada bağ açılarına sahip bir yapısal formül verilmiştir. Bu yapıyla tutarlı hibritleşme şeması önerin demiş. Şimdi bağ açılarını verdiğine göre bağ açıları üzerinden gidebiliriz. Bağ açıları, karbonun bağ açıları yaklaşık olarak şöyle 120 derece. Dolayısıyla biz karbonun molekül geometrisinin üçgen düzlem olduğunu ve hibritleşme türünün de sp kare olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. O zaman diyelim ki karbon sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Oksijenlere gelince karbonla oksijen arasındaki tekli bağdaki oksijen, buradaki oksijen için söyleyelim. Buradaki oksijende de açı 108 derece. Yani aslında bu yapı tetrahedral bir yapı fakat iki tane ortaklanmamış elektronu var ve oksijenin bağ açıları 108 derece olmuş. Bunu da zaten daha önceki yaptığımız şekillerden ve geometrilerden biliyoruz. O zaman bunun içinde oksijen de sp küp hibritleşmesi yapmıştır diyebiliriz. Diğer çift bağdaki oksijene gelince karbonla oksijen arasındaki çift bağın olduğu oksijen hibritleşme yapmıyor. Şimdi hangi oksijen yapıyor, hangi oksijen yapmıyoru karar vermek çok kolay değil aslında. Net bir kural da söyleyemiyoruz ama şöyle bir kolaylık sağlayabiliriz sadece. Karbon ve oksijen arasındaki çift bağda buradaki oksijenin molekül orbital teorisine göre genellikle hibritleşme yapmadığını söyleyebiliriz. Sadece böyle bir kolaylık sağlayabiliriz. Daha çok moleküllerin yapılarını ve orada bulunan atomların hibritleşme yapıp yapmadıklarını bilmek daha garanti olur. Şimdi buradaki yapımızda açılara bakalım şöyle. Karbon, yukarıda çift bağ oksijen var. Şöyle bir hidrojen, burada oksijen, şöyle bir hidrojen var. Evet, şimdi buraya baktığımız zaman karbonla hidrojen arasındaki bağ bir sigma bağı. Bu sigma bağı karbonun sp kare hibrit orbitali ile hidrojenin 1s orbitali arasında meydana geliyor. Karbonla oksijen arasındaki çiftli bağa baktığımız zaman bunlardan bir tanesi pi bağı, bir tanesi sigma bağı. Sigma bağı karbonun sp kare hibrit orbitali ile oksijenin 2p orbitali arasında meydana geliyor. Çünkü buradaki oksijenin hibritleşme yapmadığını söyledik. Diğer bağa gelince o da pi bağı. Pi bağı da zaten karbonun 2p orbitali ile oksijenin 2p orbitali arasında olacak. Karbonla oksijen arasındaki tekli bağa baktığımız zaman o da bir sigma bağı.
O da karbonun sp kare hibrit orbitali ile oksijenin sp küp hibrit orbitali arasında olacak. Bunun hibritleşme yaptığını söylemiştik oksijenin. Ve son bağımız oksijenle hidrojen arasındaki bağ. Bu da bir sigma bağı. Bu da oksijenin sp küp hibrit orbitali ile hidrojenin 1s orbitali arasında meydana gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.